Evet sevgili 61 Saat izleyenleri, Trabzon sokaklarındayız. Trabzonspor'un bu hafta lider olabilme şansını, sezon sonu şampiyon olabilme olasılığını sorduk. Ayrıca Trabzonspor'un üzerine oynanan oyunlar var mı diye sorduk seyircilerimize. Güzel röportajlar çıktı. Bakalım neler söylemişler. Hep birlikte izleyelim. Sizce Trabzonspor bu hafta kaybettiği liderliği geri alıp sezon sonu şampiyon olabilir mi?
Ya bence bu hafta, geçtiğimiz hafta aldığımız beraberlik bizim için çok kötüydü. Bu haftadan başlayarak kalan 6 maçımızın tamamını lider olarak kazanacağımızı düşünüyorum.
Peki Trabzonspor'un üzerine bir oyun oynandığını düşünüyor musunuz?
Kesinlikle düşünüyorum. Göksel Gümüşdağ yani bariz ortada, yani Trabzonspor üstünde bayağı bir oyun oynandı. Doğru, evet.
Bence olamaz.
Nedeni?
Nedeni çünkü Trabzon'un arkasında aleyhinde çok bazı komplolar var. Çünkü Trabzon'daki yetkili kişilerin efendiliği bu işi pek götüremez hale getirdi. Malum kişiler bu işi Başakşehir'e verecektir. Trabzon'un şampiyonluğuna engel olacaklardır. Diyorlar ki Trabzon'a Türkiye Kupası yeter. Şampiyon biz olacağız.
Peki bu malum kişiler dediğiniz sizce kim?
Başakşehir'in yöneticileri Göksel Gümüşdağ.
Trabzonspor bu hafta liderliği geri alıp sezon sonu şampiyon olabilir mi?
Bence olur. Olur yani. Bence olur.
Trabzonspor'un üzerine oyun oynandığını düşünüyor musunuz?
Bence oynanıyordur.
Oynanıyor. Size bunu düşündüren olgu nedir? Mesela neyi görüyorsunuz? Trabzonspor'u şampiyon etmeyecekler diye düşünüyorsunuz.
Bence hakemlere yine şike yapılıyor yani. Hakemlere satın alınıyor diye düşünüyorum.
Kim tarafından olduğuna dair düşünceniz var mı?
Göksel Gümüşdağ.
Göksel Gümüşdağ diyorsun. Teşekkür ederim.
İnşallah olacağız. Altı altı yapacağız.
6'da 6 yapacağız diyorsunuz. Peki Trabzonspor'un üzerinde oyun oynandığını düşünüyor musunuz?
Kesinlikle oyun oynanıyor. Özellikle şu anda Başakşehir.
Göksel Gümüşdağ'ın vardı. Hareketleri, tavırları, hakemlerin hataları, geçmiş maçlarda yaptığı hatalar, yorumcuların yaptığı yorumlar. Bunlar beni böyle düşündürüyor.
Ama sonunda şampiyon olacağız diyorsun.
Olacağız da.
Trabzonspor bu hafta liderliği geri alıp sezon sonu şampiyon olabilecek mi?
İnşallah olacağız. İnşallah.
Şampiyon olursa neler yapmayı düşünüyorsun?
Yani ne bileyim.
Bayağı bir eğleniriz diyorsun.
Eğleniriz yani, çıkarız, dolaşırız, şey yaparız çocuklarla beraber.
Maçları takip ediyor musunuz?
Yani babamla beraber, <laughs> babamdan dolayı takip ediyorum.
Peki Trabzonspor'un üzerine bir oyun oynandığını düşünüyor musunuz?
Yani.
Oynanıyor diyorsunuz.
Yani.
Ama sonunda şampiyon olacağız.
İnşallah olacağız, olacağız.
İnşallah alacak. Çünkü Ankaragücü'nü yeneceğiz. Başakşehir'de Galatasaray'a takılacak.
Peki Peki Trabzonspor'un üzerine oynanan bir oyun olduğunu düşünüyor musunuz?
Geri alacağız. Bence düşünüyorum, doğru. Oyun oynanılıyor ama hepsini teker teker ezeceğiz.
Herkes bizim üzerimize oynuyor ya. Biz üstesinden gelemeyeceğiz yine. Yoksa iyi oynuyoruz.
Herkes dediğiniz vurgulayabileceğiniz bir şey var mı? Hani şunlar bizim üzerimize çok oyun oynuyor diye.
Yani bütün futbol camiası yani Trabzonspor olmasın da ne olursa olsun yani maçları bile gerekirse iptal ederler.
İnşallah önümüze geçmezlerse şampiyon olacağız.
Peki sizce Trabzonspor'a bu haftalar son haftalarda bir oyun oynandığını düşünüyor musunuz?
Efendim oyun oynuyorlar. Her zamanki oyun. İşte İstanbul'un üstünlüğü gibi düşünelim bunu. Ama biz onların da bu şeyini delip inşallah 8. şampiyonluğumuzu alacağız.
Kurtuluşu yok başka yani.
Sezon sonu şampiyon olur muyuz?
Kesin. %100.
Peki Trabzonspor'un son haftalarda üzerine oynanan bir oyun olduğunu düşünüyor musunuz?
Her zaman abi, o hep var. İlk defa olmadı ki bu.
Size bunu düşündüren olay nedir?
Abi yönetim, işte o arada olan şeyler, siyasetin futbola çok karışması hepsi önde. Gözümüzün önünde oluyor zaten.
Büyük bir fırsatı kaçırdı. Dolayısıyla bundan sonraki maçlar da zor gerçekten.
Bu hafta liderliği geri alabilir miyiz?
Yani bir ihtimal var ama kesin olarak bir şey söylemek zor tabii. Olabilir de olmayabilir de. Trabzon'un yani kendi başarısına bağlı sonuçta.
Alanya Spor'la ilgili yaşadığımız üzücü olay tabii istemezdik son saniyede gol yemek. Ama takımımıza da, hocamıza da, başkanımıza da güveniyoruz. İnşallah olacak yani.
Trabzonspor'un üzerine son haftalarda oynanan bir oyun olduğunu düşünüyor musunuz?
Ufak tefek bir şeyler var tabii ki ama tam kimsenin de hani bir şey söylemek pek doğru olmaz diye düşünüyorum ben. Ama yani Alanya Spor'la ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum. Başakşehir'e karşı oynamış olduğu futbolla Trabzonspor'a karşı oynamış olduğu futbol çok farklı. Diğer takımlar kim şampiyon olacaksa biz alkışlamasını biliriz, ayrılmıyoruz ama yani Trabzonspor'un üzerinden artık biz oyunlar oynanmasını veya farklı şekillere bürünmelerini biz istemiyoruz.
Zamana kadar her şeyi kaybetsek de kazanmış gibi olduk. Yani ama tabii Trabzonspor'un hiçbir zaman kaybetse de kaybetmese de biz her yer Trabzon. O yüzden yani kazanacağız inşallah olur diyorum.
Tabii ilk başta biz önümüzdeki maçlara bakacağız. Önümüzdeki olan maçları alacağız inşallah. Ondan sonra Başakşehir'in puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Bu hafta dileğimiz, hepimizin isteği Galatasaray'ın galip gelmesi veya berabere kalması. İnşallah bu da olacak. Biz de bu yıl, o yıl diyeceğiz. Bu sene şampiyonluğu hepimiz kutlayacağız.
İnancımız var. Yani şimdi bizdeydi saz, şimdi adama verdik sazı. Ama önemli değil yani. Oluruz inşallah. Biz maçta dahi bir sıkıntı var yani.
Peki bu oyun kimler ya da kim tarafından oynanır?
Valla bana sorarsanız İstanbul'un dört büyük kulüpleri bu oyunu oynuyor. Başakşehir de onların yaveri Kasımpaşa ile beraber. Bakalım. Bakalım.
Sezon sonu şampiyonuz. Başkanımıza güveniyoruz. Her türlü arkasındayız. Onun gibi başkan daha ben görmedim abi. Abi o kadar bir şeyim yok ama yani Alanyaspor maçındaki VAR hakeminde şimdi Ankaragücü maçına verildi. Orada bir şey olduğunu düşünüyorum yani.
Kader maçımız Galatasaray. Galatasaray'ı yenersek %100 şampiyonuz. Ama bu hafta kesinlikle ve kesinlikle Başakşehir'in puan kaybetmesi gerekiyor.
MHK olmak üzere Hakemler Kurulu olsun, diğer kulüpler olsun bir Anadolu takımlarına bir hırs var burada. Yani bir çekememezlik var. Ne dersen de. Trabzonspor'u rahat bıraksınlar. Trabzonspor açık ara şampiyon olur. Yine şampiyon olacağız. Yine inanıyorum ben. Yani fazla konuşmaya gerek yok bu tür şeyleri. Biz hakkımız yenilmesin istiyoruz. Yani bizi rahat bıraksınlar. Herkese eşit davransınlar. Biz sadece bunu istiyoruz. Bizim tarafımızı da kimse tutmasın. Biz sadece eşitlik istiyoruz. Helal helal puanla şampiyon olmak istiyoruz.
Diyorsun.
Düşünüyorum, evet.
Mesela ne tarafından, nereden, kimden ya da?
Yani orayı bilemem ben de yani.
Ama bir düşünceniz var.
Bence şampiyonluğu bize vermeyecekler abi. Elimizden alacaklar şampiyonluğu.
Bunu düşündüren nedir?
Evet. Bunu düşündüren o baştakileri var ya, hakemler, aynen hakemler, kararlar. O baştakilerin yaptıkları katakulliler.
2010-2011 diyorum. Yani o zaman da alamadık, şimdi alamayacağımızı düşünüyorum.
Yine şike mi olacağını düşünüyorsun?
Olacak abi.
Peki Trabzonspor'un son haftalarda üzerine oynanan bir oyun var mı diyorsunuz?
Abi var. Ahmet Ağaoğlu'nu gördük. Adama neler yaptılar yani.
Liderliği ele alabilir ama böyle oynarsa hiç şansımız yok.
Trabzonspor'un oyununu mu beğenmiyorsunuz şu anda?
Yani her zaman son dakikalarda bizim yediğimiz goller bizi mahvediyor. Her zaman yani bunu yapıyorlar yani.
Peki Trabzonspor'un üzerine son haftalarda bir oyun oynandığını düşünüyor musunuz?
O her zamanki gibi yani. Bu sade yeni değil.
Bu sene özellikle kim tarafından yapıldığını düşünüyorsunuz?
Ya açıklama yapmayayım ama genellikle İstanbul takımları tarafından yapılan bir oyun yani. Her zamanki gibi yani. Alıştık yani.
Hakem kurulu tarafından.
Onları kimin yönettiğini düşünüyorsunuz?
Siyasiler.
Siyasiler. Peki Trabzonspor bu sene şampiyon olabilecek.
Zor gibi görünüyor ama inşallah oluruz.